Yapmadım yani, zamlar girdi, ben bir şey demiyorum yani ama çok kötü.
Ortalık mokoko diye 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 mokoko yaptın.
Bak bugün benim orada, evin orada yani bir adam kafasına silah patlatmış Ayberk.
Neden?
Kendini öldürmüş.
Neden?
He?
Niye abi? Parasızlıktan mı?
Zamlar girdi diye insanlar geçinemiyor. Ambulans, polis, jandarma hepsi gelmiş. Ben yok polisi aramışlar, ambulans aramış, hepsi gelmiş yani.
Jandarma bölgesi değil ki burası. He.
Adam öldü.
Yesek, yesek yedireceğim bize.
Hı. Adam kafasına sıkmış.
Mesela yani he, mülayim gibi.
Hı.
<laughs>
Kerimcan Durmaz'ı gözaltı, Murat Övüç'ü gözaltı, herkesi gözaltı yani.
Ha, onu duydum, o doğru.
Ne olacak bilmiyorum.
Evet. Niye böyle oluyor Cenk abi?
O Ferdi, Ferdi, Hayrettin'deki Ferdi.
Tutuklanmış.
O tutuklandı. Yani ne oluyor bilmiyorum Ayberk.
En çok Hayrettin üzülmüştür bu işe diyorlar.
Hı, hı, hı.
Ne diyorsun?
Hı?
O işe.
E, Hayrettin'in en sağ koluydu, şarkıcıydı adam ya.
Sağ kolum dedi. Şarkıcı değil de böyle şarkısı.
Hı hı.
Yanlış yanlış şarkı okuyor.
Hı hı. Mokoko ortalık Ayberk.
Şimdi dediyse.
Kimsede para yok yani. Herkes aç.
Bak polisler de gidiyor. Arka arkaya. Ortalık kötü.
Hı hı.
Ne bu böyle?
Ayberk dün akşam Taksim'e gidemedim. Buradan Allah benim canımı alsın.
Allah ortalık kötü diyorsun ha?
Sen ne diyorsun Ayberk ya?
Ortalık kötü.
Ben Taksim'e gidemedim ya. Ben sıkıntı geldi. Ben normal Taksim'e giderdim. Beni çevirdiler de eve gittim ben. Tamam.
Taksim'de yolunu bulurdun güzel Cenk abi.
Ayberk bütün gayler, travestiler kimsenin eli cebine gitmiyor.
Gitmiyor mu?
Ya yemek bile gelmiyor Ayberk. Gay kulüplerde yemek bile gelmiyor.
Al, yemek bile ısmarlamıyorlar senin gibi adama. Ne diyorsun?
Ya ortalık bu kadar kötü olamaz Ayberk.
Ne olacak böyle Cenk abi?
Eve geliyorum bazen. Üstümde para oluyor olmuyor değil ama taksici diyor ki sikti bayansı sana tecavüz edeceğim. Abi bak iyi dinle beni.
Taksici bunu.
Adam çekti arabayı evin orada. Abi diyorum hastayım, rahatsızım falan filan.
He, he.
Sana yapıştıracağım onun içine gece iki. Verdim parasını, indim Ayberk.
Deseydin ulan ben karaya benzemiyorum şerefsiz herif.
Bana diyor ki sordu soru diyor arabanın içinde.
He. Allah Allah. Şimdi taksiciler mi?
Ayberk bak Kur'an'a el basayım, eğer ben ona bir şey dediysem Allah benim canımı alsın.
Taksici mi? Ama böyle
Yani taksiye bile bilinmiyor Ayberk.
ama böyle taksicileri kötülemiş olursun, hepsi bir değildir abi.
Ama diyor Ayberk.
Sana taksiciler cemiyeti sonra mahkemeye versin o.
Diyor bana. Ben de niye gece gece amımı açayım herifi anlamadım yani.
Kötüleme bence. Taksicileri kötüleme vallahi.
Hı. Yok kötülemiyorum herif.
Doğru mu bu olay yani?
Allah benim canımı alsın, kurşuna bombaya geliyor.
Allah korusun, Allah korusun.
Adam uyuşturucu içiyormuş. Erganeli, Diyarbakırlı, tanımıyorum.
Taksici.
Hı hı.
Sen taktın o Erganellere.
Hı?
Hep onu söylüyorsun öyle. Hep sana denk geliyor Diyarbakır Erganeli.
Bana geliyor herhalde, bilmiyorum.
Başkasına gelmiyor.
Hı hı. Yani sapık millet Ayberk, onu söylüyorum.
Kapıcı rahatsız ediyor mu Nişantaşı'ndaki?
Yok bu ara görmüyorum abi.
Yok değil mi?
Hı hı.
Bir arada o ibne dadanmıştı sana.
Hı.
Ortalık ne alemde sana söyle.
Sıkıntı var.
Un kapanına gidiyor musun? Kaset alıyor musun?
Hı? Ayberk iki yüz liradan kasetler ben ne yapayım, kime alayım Ayberk?
Bu kadar da deflasyon oldu da bu kadar da kaset iki yüz lira etmez ama gözünü seveyim.
Ee, hı, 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 hı.
Git Bomonti bit pazarından al, daha ucuzdur yani. otuz kırk liraya alırsın.
Ayberk kimsede para yok. Ne olacak böyle? Ne yapacağız yani?
Ee,
altı yüz milyon bir yol buldum. Bugün o kadar. Başka yok.
altı yüz. Abi ben bütün gün neredeyse o paraya çalışıyorum on saat.
Evet. Hı, hı.
Sen de beğenmiyorsun onu yani.
Tamam.
Yazıklar olsun. Pes sana Cenk abi.
Hı hı.
Çok kötü ortalık. Ayberk moralim bozuldu yani.
Bu ne? Rumel mi aldın? Ne o öndeki?
He?
Bu kadın bir şey galiba.
Ruj ruj.
Ruj.
Hı.
Ama sen böyle yaparsan taksici sana laf atar tabii Cenk abi.
Ruj sürdüm.
Rujla gezilir mi, erkek adamsın? Aa, sürme şimdi, sürme cadde.
Ruj mu sürdüm? Tamam.
Aa, sürdü bile. Sen böyle yaparsan sana yani laf atması normal taksici.
Tamam abi.
Niye kendini gacıya benzetiyorsun?
Aman ne yapayım ben.
He? Başka ne diyorsun söyle Cenk.
Ne diyeyim abi bu zamlar işte bugün o hadise olayları sıkıntı yani büyük o makoko ya.
Ortalıkta her şey var diyor. Kötü.
Oh.
Altını çok tanıyor yoldan geçen herkes sana bak.
Hı hı. Bakıyor.
Sen Hayrettin'de daha da ünlendin gibi geliyor bana.
Hı hı buraya.
dört milyon izleme almış yılbaşı gecesi programı.
Almadım Ayberk. Kur'an'ı elde de almadım.
Vermiş, yalan yapma, adamı kötüleme lütfen.
Vallahi almadım. Yemin ederim.
Adam vermiş, duydum ben. iki bin lira ateşlemiş sana işte. Bilmiyorum çok azını ama vermiş işte.
İki lira.
Vermiş, almadım deme bak ama ayıp.
Yetinemedim Ayberk.
Yiğidi öldür hakkını öldürme diyor.
Tamam abi.
Nankörlük yapma.
Yet, yetinemedim.
O zaman pazarlık etseydin yetinemedin.
Yetinemedim. Yetinemedim.
He, sen daha çok istiyorsun. Kaç para istiyorsun?
Ee, ben beş lira.
Beş. O zaman bir dahaki pazarlık et, söyle ateşte.
Tamam abi.
O adam sana verir abi.
Tamam. Hı hı.
Onun durumu iyi. Seni kırmaz ki adam.
Tamam. Hı.
Seviyor da seni.
Tamam abi.
Böyle verme deyip kötüleyeceğine bir söyle abi.
Tamam abi.
Dobra gibi çık söyle.
Tamam.
Adam seni seviyor ama.
Tamam.
Üstünü başına da almış belli.
Ne?
Pırıl pırıl diyor.
Ne?
Yani. Başka ne diyorsun Cenk abi?
Ne diyeyim abi? Kötüye gidiyor. İyiye de gitmiyor ortalık yani.
Her şeye çok zam geliyor Cenk abi.
Telefon aldım gene.
Tuşlu telefona bile dünya para veriyorsun ha.
dokuz yüz verdim abi bugün ya.
dokuz yüz milyon.
Geldiğime de pişman oldum.
Şuna, Nokia'ya.
Ha.
He. Yazık günah abi, bu nedir ya?
dokuz yüz lira şu gördüm abi.
Çok pahalı abi.
Telefonda sıkıntı vardı. Yoksa normal gelmeyecek.
Evet. Tamirciye geldin telefonla.
Yok.
Yenisini almaya.
Değiştirdim.
He. He.
dokuz yüz liraya aldım.
Çok pahalı. Başka ne diyorsun buradan abi?
Makok ortalık Ayberk yani canım sıkıldı ya.
iki bin yirmi beş için söyleyeceklerim var mı? Bir şeyler var mı?
Aman ne diyeyim ya. İnşallah iyi. Aa, Grant'ın yıl dönümü var.
Umudun yok mu?
on iki gün.
Gidecek misin?
on iki gün var. on dokuz gün sonra da kandil var. Sonra da bir Mart Ramazan.
Ramazan başına Ayşe'yi biliyorsun maşallah.
Ne yapayım?
Takvim gibisin vallahi, beyin gibisin.
Ne var Ayberk ya?
Kibariye.
Bu da güzel okuyor değil mi?
Güzel okuyor, güzel okuyor da yani kaset devri bitti, iki yüz lira da çok para.
Tamam tamam.
Ben ona üzülüyorum iki yüz lira verdim diye.
Ondan var.
Yoldan geçen herkes seni izliyor. Niye öyle Cenk abi? Biz çekim yapamayacak mıyız bir caddede yani?
Patlama yaptım ben. Ha. Herkese Testo Tayland'ı diyor herif.
Ne diyorsun?
Orada da patladım da yani.
O da milyon izleme alıyor. Onun da kanalı çok büyük.
Evet. Ha ha.
Büyük kanallardasın bu ara.
Bakmayın.
Bu ara büyük kanallardasın. Ufak kanallara çıkmıyorsun.
Aman abi ne yapacağız bilmiyorum ya. Zamlar bile kötü oldu abi. Yemek yiyemeyecek hale geleceğiz ya. Ondan korkuyorum.
Öyle mi diyorsun? Yapma be Cenk abi.
Vallahi bak, vallahi.
Ben de ondan yana korkum var. Kötüye gidiyor.
Ne,
Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
ne diyeyim abi? on iki gün sonra Grant'ın yıl dönümü. on dokuz gün sonra pazar. Her ikisi de pazara geliyor. Kandile geliyor. Birisi şey yıl dönümü Grant Dink'in pazar. on, on dokuz gün sonra Miraç Kandili. O da pazar. Zaten ondan sonra kandiller başlayacak. Ramazan başlayacak.
Her şeyi de iyi biliyorsun ha.
bir Mart Ramazan buradan daha.
Helal olsun. Ramazan mı bir başı. Benim de doğum günüm bir Mart.
Aa tamam.
Ya Ramazan'ın birinci gününe denk geldi.
Tamam. Yalnız ben bir şey diyeceğim. Yılbaşı hiç hoş gelmedi bana.
Gitmedi mi? Niye?
Hiç, hiç iyi gelmedi.
Neden Cenk abi? Başka ne demek istiyorsun?
Hı?
Başka bir şey söylemek istediğin var mı?
Çok karışık ortalık. Abi. Her an ortalık patlayabilir. Bu zamlar kötü oldu.
Zamlar diyorsun kötüye gidiyor diyorlar.
Çok kötü oldu abi.
Durmuyor.
Geçinemiyor millet. Millette para yok ya.
Geçinemiyor değil mi?
Hı hı. Benim huzurum kaçmaz abi. Huzurum kaçtı.
Sen biliyorsun her şeyi ama.
Hı.
Önceden söyledim bak kaç sene önce böyle olacağını. Bildin yani.
Yani eskiden ben Zafer abi zamanı daha iyiydik abi ya.
Tabii tabii gittikçe kötüye gidiyor. Her sene
Zafer abi zamanı o mont verdiği zaman hep, hep aklımda ya.
evet. Her geçen sene bir önceki seneyi arıyorsun artık.
Ay belki ortalık felakete gidiyor. Bugün de şeyde Çin'de depremler yani çok kişi öldü, kediler ölmüş, hayvanlar ölmüş. Deprem çok büyük gelmiş Çin'e yani.
Allah göstermesin kimseye Cenk abi.
Hı.
Kötü bir abi.
Büyük sıkıntı var Ayberk, ne olacak bilmiyorum.
Evet. Hep kötü tellalız.
Huzur kaçtı.
altı yüz lira buldum diyorsun ya Cenk.
Buldum da yetinemiyorum.
Ha yetmiyor sana.
Hı.
Bir emekli maaşı bile daha az ondan şu an.
Ya sorma ya.
Günde altı yüz lira kalmıyor.
Hı.
Kötü kötü haber tellalası gibisin. Niye öyle Cenk abi?
Bak makoko oldu ortalık Ayberk ya.
İyi bir şey var mı söylemek istediğin?
Yok iyi bir şey yok bilmem ne.
Yok.
Geçinemiyor millet abi.
Evet. Başka bir şey demiyorsun, iyi bir şey yok.
Ya ne diyeyim ki?
Ortalık güllük gülistanlık diyemezsin ya.
Boka sardı boka. Aslında ekmeği yok suyu yok geçin. Ben aldım abi.
Kulübede diyorsun, ekmek suyu. O kadar mı?
Tom bana da sigara veriyor böyle.
Ne? Sen sigara içmezdin.
Veriyor işte.
Zamlardan mı başladı sigara?
Ee, fena patlamışsın diyorlar. Hızlı biliyor musun?
Niye abi?
Amına parmaklaman hiç hoş bir şey değil.
Yapma doğru. Halk seni sevmiyor öyle, istemiyor halk. Halk kızar sana öyle Cenk abi, yapma öyle şeyler.
Yani ağlamazsa yatırır sikerler diyor.
Ne yaparlar abi?
Yatırır sikerler diyor. Yaparsan seni hali yatırır siker diyor.
Öyle şeyler yapma diyorlar değil mi?
He.
Taksilere de öyle binme bilmediğin.
Tamam.
Duraktan bin bari. Bildik taksiye bin bari.
Anladım.
Baksana başına iş gelmiş.
Sikli bayan diye Türkiye duydu. Ay bak ne yapayım ya. Benim suçum.
Bütün millet öyle duydun kendini sen.
Hı, tamam.
Bunu da sen kendin yaptın ama Cenk abi.
Yapmadım vallahi yapmadım billahi.
Aşk olsun, yemin et bak. Pipili bayanım, anneyim anneyim yaptın.
He tamam.
E millet de seni öyle bildi demek.
Hakikat öyle zannediyor.
Öyle mi? Sen öyle mi hissediyorsun?
He.
He? <laughs> Canım abim benim be. Gözlerin bile güzel senin. Sen erkeklerinden yakışıklısın Cenk abi. Kasetlerine de bayıldım.
Ama herkes kadın cinsiyetli, kadın cinsiyetli canım sıkıldı abi.
Sen ne demelerini istiyorsun? Söyle açık açık, bir şey olmaz. Söyle.
Ya Türkiye'de bu sıkıntı yani onu söyleyeyim.
Sen ne istiyorsun?
Ne?
Ne istiyorsun?
Sikli bayan.
He, bak kendin istiyormuş söyle, bir de millet öyle diyor diyorsun.
Hı. Tamam abi. Tamam.
İyi, kapatıyorum, bir şey demiyorsun.
İyi tamam ne?
İyi, hayranlarını sevenlerine buradan bir öpücük gönderdim.
Ha.
Herkes güzel, hoşta kalsınlar.
Ha. Hoşça kal.